Strateji çalışmaları bin dokuz yüz yetmişlerde bir duraklama dönemine giriyor. Bu duraklama dönemi Soğuk Savaş'ın yumuşama dönemine denk gelir. Yani nükleer savaş ihtimalinin azaldığı bir dönemden bahsediyoruz. Ee, ve e, duraklama aslında o stratejik çalışmaların yoğun askeri boyutunun olduğu, nükleer savaşa odaklanan çalışmaların daha az yoğun olduğu bir dönem olarak kabul edilebilir. E, bu dönemin en önemli özelliği strateji çalışmalarının e, üniversitelere taşınması, think tanklerden. Bu önemli bir özellik. E, artık kürsüler kuruluyor, programlar kuruluyor, e, önemli dergiler yayın hayatına başlıyor. Örneğin Journal of Strategic Studies bu dönemde yayın hayatına başlıyor. E, bu dönemin başka önemli bir özelliği stratejik çalışmalarla güvenlik çalışmaları arasında ayrışma başlıyor. E, çok yoğun ve çok belirgin bir şekilde değil ama bu ayrışmaya e, güvenlik kavramının sorgulanmasıyla birlikte e, rastlıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş ikide Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı ile çevre güvenliği güvenlik gündemine giriyor. Benzer şekilde petrol kriziyle birlikte e, ekonomik güvenlik güvenlik gündemine giriyor. Yani güvenlik gündeminin genişlemesi tartışmasıyla birlikte strateji çalışmaları ile güvenlik çalışmaları arasında ufak bir ayrışma başlıyor. Duraklama olarak tabir ettiğimiz bu dönemde stratejik çalışmalara alternatif bakış açıları geliyor. Bu alternatif bakış açıları arasında üçüncü Dünya Güvenlik Okulu var, güvenlik rejimleri var, ortak güvenlik var, ortaklaşa güvenlik kavramı var, barış araştırmaları var. Yani stratejik çalışmalar artık alanda başat değil ve güvenlik çalışmalarıyla artık birebir el ele giden bir alan olmaktan ufak ufak çıkmaya başlıyor. Stratejik çalışmalar bin dokuz yüz seksenlerde yeniden canlanma dönemine giriyor. Bu yeniden canlanma da Soğuk Savaş'ın ikinci Soğuk Savaş olarak tabir ettiğimiz yeniden canlanması dönemine denk geliyor. Bu dönemde stratejik savunma girişimi ve uzay savaşları ile birlikte stratejik çalışmalar alanında önemli eserler veriliyor, önemli bir üretim dönemine tekrar giriliyor. Fakat bu dönemde yine eleştiriden muaf değil. Bu dönemde de özellikle seksenlerde güvenlik gündeminin genişlemesi tartışması yoğunlaştıkça stratejik çalışmalarda özellikle askeri alana odaklanmaya ve bu alanda sınırlanmaya devam ediyor. Yani güvenlik çalışmaları ve stratejik çalışmalar bin dokuz yüz yetmişlerde başlayan ayrışmayı biraz daha belirgin hale getiriyor. Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle birlikte stratejik çalışmalar ve güvenlik çalışmaları birbirinden farklı iki alan olarak tanımlanabilir. Daha doğru bir ifadeyle güvenlik çalışmaları çatı bir alan haline dönüşüyor ve stratejik çalışmalar da bunun bir alt dalı olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor.
Ve stratejik çalışmalar bu dönemde e, Soğuk Savaş'la birlikte sadece uluslararası ilişkilerin askeri boyutunu anlatan ve açıklayan bir alan olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor. Başka bir ifadeyle güvenliğin askeri boyutuna odaklanıyor ve askerlik bilimine yaklaşıyor. Sonuç olarak yirmi birinci yüzyıla baktığımızda stratejik çalışmalar askerlik bilimine yakın, güvenlik çalışmalarının altında varlığını sürdüren, realizm odaklı, realizmden uzaklaşmayan bir alan olarak varlığını sürdürüyor.